Nasıl ciddileşiyor, neyi çalıyor ya?
Tamam gülmeyin lan. Bir dakika ya.
Kaslara baksana oynuyor.
Bir dakika ya.
<laughs> Notayı duydun mu ne çıktı?
<laughs> Öyle bir nota var mı lan?
Yeni bir nota buldu arkadaş.
Recep hu da yeter ya.
<laughs> Süper Baba'yı çalsana, onu çalar. O herkes onu çalar film. Bu şiir okurken de böyle oluyor surat değil mi? <laughs> Yüzde kauçuk bir ifade var denir ya, o işte o. Tamam, bence zorlama daha fazla ya. Ondan o ses çıkar, daha fazla çıkmaz.
Gidelim ziganaya. Nani nadido.
Dido. Çocuk onu çalıyor, Dido diyor. Dido yavrum Dido. Şş, bizi çek bizi. Bizi çek. Bana bak.
Alo.
Şş, bak bir.
<laughs> Bakışa bak.
Ne? <laughs>
Perinçek gibi.
Hayır.
Hala daha. Tipe bak ya. Haline bak.
Olsun, özel çalacak. Hasan'a özel. Tam da büyüklük ya. Tam dedikodu yaparken yakaladık.
Aman ay, ay yakalandık.
<laughs>
Kimin dedikodusunu yapıyordunuz lan?
Aa.
Benim mi yoksa?
Aa.
Ha, Recep'le ikinizin içeride ne yaptığına dair sorularımız vardı.
<laughs> Uyanığa bak ya. Recep milleti kandıracağım da bizim hafızamız şeydir yani.
Yalnız parmaklar aynı hareket ediyor.
Ha.
Çalışmış daha önceden. Bunlar gelince ben şuradan çalayım diyor.
Ulan söyleseydin ya baştan ben hastaydım bundan önce sana.
Çok derinden geliyor yalnız ha. <laughs> Üç boyutlu ses. Stereo Recep.
Adam keman çalıyor sanki ya. Omuz omuza.
Yazık.